<laughs> Kaydetsiz çıktı ya. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. La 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 la. Yapacağım. Dur dur dur. Durun arkadaşlar. Ya arkadaşlar bug'a girdi <laughs> şey. Bug'a girdi. Gireceğim. Girmesi mi? Hemen açtı, tamam girdi. Tamam arkadaşlar, girdim. Evet arkadaşlar, başlatıyoruz. Senin hesabın gözükecek. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
I do not come in peace.
<laughs> Gayet. Nasıl? Yapma. Ya yapma. Arkadaşlar, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bence etkinliğimiz için.
Did I smell tuna?
<laughs>
Come on, let's get physical.
Tamam, samuray saldırısını oynayacağız.
Physical.
Şaka şaka.
You can't make me.
Aha.
I could do this if I wanted to.
Dur. Devam ediyoruz bak. Oğlum devam ettiği için durdurum. Hadi hadi. Ben o yüzden durdurdum. Evet. İşte gördüğünüz gibi diğer gibiyim.
Back on the grind.
Arkadaşlar başlıyoruz. Ne be? Değişiklik var diyorum.
Şimdi var ya çok güzel oynayacağız, tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu rakip nasıl? Arkadaşlar bu arada bayağı biraz zorlu bir rakip geldi ama bu ikili yapar diyorum ben. Aha.
Need some extra stitches.
Gördünüz arkadaşlar, arkadaşım gitti. Ya. Niye öldürmedin? Niye öldürmedin? Arkadaşım niye öldürmedin? Gel şuraya. Gel şuraya. Gel gel gel. Gel gel. Sesin geliyor bazen. Sesin geliyor. Arkadaşlar bu nasıl bir... Arkadaşlar içimizden geçtiler diyelim. Yoksa küfüre başlatmış olacağım. Herkese küfür ediyorum şimdi. Bu videoda.
Evet, haklı. Haklı yere küfür eder. Haklı yere dersiniz de. Ben demek istemiyorum. Kaç kaç. Aşağı yani bir kardeşimiz diyebiliriz. Ona bu ne? Adam ödüm patladı benim. Ateş etmez sandılar ya. Ya bu Wasabi'ydi değil mi? Lan Wasabi'ydi değil mi?
Hı hı.
Benim aklımı zaten yapacağım. Oha be Edgar! Ya Fang miydi onun adı? Fang miydi onun adı?
Hı hı.
Aybars. Hayır aynen. Hayır ben duymadım. Arkadaşlar. Bu nasıl bir şey?
Oh, you better bring it.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Bu ne oğlum? Yeter artık, yeter artık. Yenildik ya. Bu nasıl yenilgi ya? Arkadaş ne yaptık?
Oğlum adam 1003 kupa Edgar lan. Yenilmemiz çok normal.
Arkadaşlar devam edelim bence. Rezilliği gördünüz bizim. Neyse. Ya.
Sugar and spice. Sugar and spice.
<laughs> Finx'i seçtim artık, bana ne? Finx'e devam edeceğim arkadaşlar.
Sugar and spice.
Başlayalım. Finx. Ya oğlum. Belki söyleyeceğim en sonunda. Hatta söylerim ben bunu.
Güzel.
Tamam.
Karşıdaki rakip de böyle dizilmiş.
Oha arkadaşlar bu nasıl rakip? Hadi devam edelim şimdi. İnternet sonu gelmesin lütfen. Lan! Lan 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 lan. Oy iyi başladık bu sefer. İlk defa. Arkadaşlar! Kanka. Kanka.
Ne?
Ne yapıyorsun? Oha! Gördünüz. Nişancımız gelmiş. Ay gizemden anlar ki senin kim olduğunu.
يلا يا
Biliyor musun işte? Anlarsın da. Neyse ben konuşmayayım çok. Devam edelim. Oo. At at. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Arkadaşım hadi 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 hadi. Aa geliyor geliyor geliyor. Gel geliyor geliyor geliyor. Delirttin lan beni diyor. Bir dakika. Delirttin lan beni. Lan beni. Nasıl? Delirttin lan beni. Lan beni. Lan beni. <laughs> Gördün. Lan! Nasıl? O Edgar var ya, o Edgar bizim takımdaki. Döveceğim onu. Kim lan onun adı? Döveceğim şimdi. Ya abi uyansanız. Ya öldü. Ne yapıyorsun ya? Adam bizi öldürecek. Al, al, tamam. Attım artık. Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne? Hadi gel beni vur. Gel lan beni. Gel lan vur hadi vur. Döveceğim ben. Edgar Allah senin belanı. Ben nasıl yeniliyoruz anlamıyorum. Arkadaşlar Poco alacağım. Poco'yla darmadağın edebilirim belki. Hem Poco'nun kupası düşük müydü bakayım arkadaşlar. Hayır değil. Ama bende bu var. Arkadaşlar ben de Poco'nun WhatsApp'ını çıkarmıştım. O videoyu izlemediyseniz izleyin. Arkadaşlar o videoda Poco'nun WhatsApp'ıyla çok iyi bir şeyler yapmıştık arkadaşlar. Ben satayım. Arkadaşlar bu arada Poco'nun WhatsApp'ı çok güçlü bu arada. Onu söyleyeyim. Yani mesela diyelim kupa mesela diyelim 500 kupaya bas, 500 kupaya 500. Ay var. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Poco ile oynayacağım. Arkadaşım da bir öldü. <laughs> Ya sus. Hadi mesela diyelim arkadaşlar 500 kupalı bir Poco'nuz var. Ve karşı taraf çok güçlü. Bu wasabi size çok işe yarar. Söyleyeyim size. Haberiniz olsun. Mesela bakın adamlar beni hemen öldüremez. <laughs>
Öldüremez.
Hemen öldüremez ama en azından. Yine direkt ölecek adam değiliz bu sefer. Normalde iki mermide ölüyoruz. Bak can artıyorum. Arkadaşlar gördünüz canım artıyor. Zaten bu o videoda arkadaşlar bayağı oynamıştım gördünüz. Şey yapacağım, bastım kardeşimize.
Ya insan artık duvar. İyi mi? Bizim Poco bizim şey yaptı kesin. Ay öldürsene lan. A a a a. <laughs> Bu nasıl isim oğlum? Ay o ne ya? Bu arada arkadaşlar gördünüz. Güçlüyüz. Ama aşağı karşı tarafta boru değil.
Yok gitsem uzak.
Aşağı karşı tarafta boru değil yani bize sanırım yüksek kupalılar var.
Evet, aynen.
<laughs> Hatta 300 kupa gibi vardır diyorum ben ya. Bu ne oğlum? Adamlar çok güçlü. Ayşe öldük. Bu nasıl bir güç anlamıyorum. Üçüncü kez yenilmek istemiyorum ya.
Teşekkür ediyorum Metin.
Arkadaşlar üçüncü kez yeniliyoruz. Bu ne? Döveceğiz burada. İçemez ki. Aldılar zaten. Ya Nita senin yapacağın Allah senin belanı. Oha! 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 Adamlar beni araya sıkıştırdı. Sıkıştırdı. Ayşe ölmem ben bunlara. Ya abi ayılar öldüğümü düşünsene. Ayşe, ayılar öldüğümü düşünün. Bu hem de wasabisiyle Poco'nun. Yani Poco'nun wasabisi biraz güçlü. Hakkını veririm. Çünkü bayağı iyi yani. 5 kupaya kadar kasabilirsiniz bu wasabiyle, onu söyleyeyim. Tabii iyi oynarsanız. Arkadaşım ne yapıyor?
Ne?
Yeter! Vallahi tebrik ederim artık şu takımı. Nasıl oynuyorsunuz oğlum? <laughs> Arkadaşım başka seçeceğim yeter. Üst üste 3 kere. Bu nasıl bir rezalet oynuyoruz?
Hesabını göster.
Ay hesabım böyle bu arada, onu söyleyeyim.
Kaç hesabı, kaç destansı, kaç hesabı.
Allah ya. Arkadaşlar böyle benimki. Böyle benim hesabım. Hatta enderlik azalan diyeceğim. Bir tane sahnevi, bir 5 gizemli, 9 9 8 tane destansı, 10 tane süper ender ve kalanlar da ender ve bir savaşçım var. 33 karakterim var. Videonun sonunda arkadaşımın hesabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl yapacağını.
Sen onlara söylersin.
Tamam son size
Ben size söyleyeceğim hesabı.
Tamam.
Gel. Videoyu sonlandıralım ya.
Hesabı gösterip bitirelim.
Tamam. Bu arada 20 dakikaya kadar yapabilirim. 20 dakikaya kadar. Arkadaşlar bu arada video sonuna kadar bekleyiniz. Arkadaşım hesabını da inceleyeceğim. Yani şu kardeşimin hesabını inceleyeceğiz.
Bak şimdi. Seviye olarak.
Tamam. Ayarlarım.
Söyle, seviye olarak bakıyorum. Sonra enderlik olarak bakacağım.
Tamam.
İki seviyelik.
Tamam.
İlk seviye olarak bakacağım.
İlk seviye olarak bakacağız arkadaşlar. Sonra ondan sonra enderliğe göre bakacağız. Bakalım nasıl yapmış.
Göstereyim.
Hah, nasıl?
7 tane hiperli karakteri var.
Ama hemen dur. Hemen dur. Sonuna kadar. Bir bekle.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar biraz 5 dakika çekiyormuş ben. Sustum. Tamam, sonraki maça. Arkadaşlar sonraki maça geçeceğiz. Tabi arkadaşım da beni dinlerse. Ya Allah'ım. Ben seçeceğim aşağı başka ya. Vallahi. Ben de şey alacağım. Neydi sen söyle adını.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa almayacağım Rosa. Rosa almayacağım.
Pedals to the metal.
<laughs> Ben al. <laughs> Ya. Ya arkadaşlar görmediniz mi işte ya. Arkadaşlar üst üste dördüncü mağlubiyet alırsam hiç şaşırmam.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar bak ben çok inanmıyorum da ama kazanabilirsek şok kalırdım zaten. Adamlar çünkü bizi ezdi geçti. Bu ne oğlum, iki tane Meeple. Arkadaşlar ölü kaybedersek hiç şaşırmayın. Çünkü yani. Kaybederse şaşırmıyoruz. Çünkü bunlar bizi ezdi geçti. Sus be. Ne mi soracağım? Aşağı yani kaybettik ilk turumuzu. Aşağı dördüncü maçımızı kaybetmeye hazır olun. Kaybediyoruz çünkü. Bu ne oğlum? Dedim. Aşağı kaybettik. Çok güzel. Çok güzel. Kaybettik. Bu paramızı yiyecek ki. Paramızı yiyecek kesin arkadaşlar yani. Al kaybettik. Anasının gözü gözü. Anasının gözü gözü. Arkadaşlar kazanırsa şaşıracağım. Hadi kazanalım diyorum. Ama kazanamayacağız gibi. Ama hadi be oğlum, hadi gitsin diyeceğim de gidemiyoruz ki. Abi arkadaşlar adamlar bir sıkıştırdı ve şeyle gelecek. Siz söyleyin adını neydi? Zehirli bulut gelecek. Ha.
Sonra ağzına.
Geldi arkadaşlar ve bakalım. Evet arkadaşlar, arkadaşımın da dayanacağını pek zannedemiyorum ama bir şekil. Hala sinirleniyor ya. <laughs> Sinir olma oğlum. Arkadaşlar bir kişi öldürebilir ama o da ölecektir bence ona. Ölecek bence diyorum ben. Ölecek. Çok güzel öldü. Öldü öldü öldü. Öldü. <laughs> Arkadaşlar dördüncü mağlubiyetimiz hayırlı olsun diyelim. <laughs>
Hello, hello, hello.
Düşük düşük. <laughs> Arkadaşlar bir dakika hemen geliyoruz. Bekleyin, bir aramızda tartışacağız, hemen geliyoruz. İşte devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi karakterlerimizi değiştirdik, onu söyleyebilirim.
Tamam, kazanacağız.
Arkadaşlar kazanabilirse kazanacağız, o düşük kupalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar hadi ilk galibiyetimizi kutlayalım diyorum. Eğer kaybedersek şaşıracağız. Ama kazanırsak bir şey diyemem çünkü düşük kupalıyız. Yani klasik arkadaşlar, yani klasik kural ya bildiğin. Yazılı olmayan kural yapıyoruz resmen anasını satayım. AQ. Hani yapıyoruz zaten ES yani. Ula! <laughs> Yuppi. <laughs> Yuppi ya. Ay sen kazandın. Tekrar tekrar. Arkadaşlar alamadık. İlk galibiyetimizi sonunda aldık. Arkadaşlar. Bir dakika hemen arkadaşlar hesabımızı izliyoruz ve bitireceğiz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar seviye
You aimed low and managed to miss the mark.
Hayır hayır hayır. Zaman söylüyorum.
Bir dakika arkadaşlar hemen geliyor.
Ya oğlum benim karakterim gel.
Ya nasıl göstereyim oğlum, ben de göstereyim.
Ya onları değil. Sen söyle karakterini.
Arkadaşlar seviye olaraktan böyle gösteriyorum size. Aşağı hemen dur, hemen geldim.
Thrilled to be here.
O ne oğlum, böyle gösteriyor.
Really.
İşte bak benim hesaptansa. Bak göster.
Arkadaşlar gösteremiyor.
Ya söyle işte söyle.
Arkadaşlar göstereyim, anlamıyor musun sen?
Söyle söyle.
Arkadaşlar arkadaşımızın hesabında 11 seviyeli El Primo, 11 seviyeli Surge var.
Hiper şarjlı.
Hiper şarjlı.
Saydıklarımın hepsi hiper şarjlı.
El Primo hiper şarj. Rosa hiper şarjlıyım.
Aşağı. Rosa hiper şarjlıymış. Arkadaşımın telefonda inceliyorum. Rico'su hiper şarjı bayağı iyi. Rosa'nın da hiper şarjı var. Bayağı iyi. Geçen hafta mı ne yaptı onu? Aşağı Emz'in de hiper şarjı var. Frank'in de, Crow'un da ve şeyin de var. Neydi onun adı? Surge. Evet arkadaşlar, Surge'ü de var. Ve Wasabi bakımından da çok iyi yani.
Kit'i 11 seviye.
Wasabi'si de çok iyi.
Kit ve
Kit'in de Kit de 11 seviye ve evet yani arkadaşlar.
Piper 10 seviye.
Onun hesabı yani muazzam diyebilirim. Muazzam. Aslında yani enderlik azalanda da zaten yani enderlikler çok iyi. 6 tane efsanevisi var. 9 9 tane de gizemli. 3, 6, 9, 12, 15 15 tane destansı.
9, 15.
3, 6, 9, 10 tane süper ender ve kalanları da ender ve sadece bir de iyi savaşçı var. Bu kadar arkadaşlar ve 49 karakterli hesabı çok iyi vallahi. Mük ya. Mükün mükü anasını. Yani gözüm be gözüm. Derim valla. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Evet.